Ege kaç. Ege kaç geliyor Ege. Allah Allah Ege.
Abi.
Ege kaç. Ege kaç.
Abi kaç derken
Oğlum orada bir şey yiyor kanka. Allah ikisi geliyor.
geldi.
Aa Ege. Allah. yetmiş sekiz level.
Balık yer mi bu?
Ege balık bilmiyorum. Her türlü ne bulursan koy. Bunların direkt yumurtasından var ya. Yapıştır gitsin izleyelim.
Attım.
Hadi bismillah. Hadi aslanlarım benim. Saldırın koçlarım. Bu ne yaptık lan biz oğlum? Ne yaptık? Biz oyunu bitirdik kanka. Dostlarım selamlar. Bugün Ark Survival Evolved'da e, Ragnarok map'inde oynuyoruz. Yayından Rexu kardeşim, Ege kardeşim var. Onunla birlikte uzun süredir bir plan yapıyorduk. Şimdi tamamıyla sıfırdan başladık. Zaten bir öncesinde de ufak böyle bir Island map'i gelmişti. Bir ufak teaser gelmişti. O teaser beş saatlik bir videonun teaser olarak geldi. O yüzden şimdi biz de en güzel, en sevilen map'lerden bir tanesi olan Ragnarok'tan başladık. Ege'cim oyunda mısın?
Oyundayım.
Beni de bir bul. Ege'cim ne yaptın? Şimdi Ege'cim bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Bol bol bir meyve toplamamız lazım öncelikle. Tahta mahta kıralım. Tahtalardan güzel baltamızı kazmamızı yapalım. Ben şöyle bir tane kazma ürettim. Bu ne lan böyle kocaman?
Tinto meyven var mı?
Tinto hangisiydi? Var.
Bu otuz altı level mod shop var da Tinto meyvesi istiyor.
Önümde bir iki tane var. Acaba bakalım bunlar mı? Bu değil. Bu da değil. Dur bunu alalım böyle.
Ve bunu besliyorduk.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bu ilk dinozorumuzun ismini chatten izleyiciler versin. Videoyu izleyen izleyiciler versin. Bunu böyle bırakıyorum. Bunun ismini izleyicilerden alırız. elli üç level oldu bu arada. Üf. Gel bakalım. Buna şimdi eğer de yapmamız lazım ama bunun eğerini nasıl yapacağız kanka? Daha eğer için çok çok erken. Daha level'ımız şu anda henüz beş. Bizim güzel bir ev yapmamız lazım Ege'cim. Ee, biraz eğer istiyor ya.
Abi bu eğer istemiyordu sanki ama.
Nasıl istemiyor? Aa eğer istemiyor mu?
Bu eğer istemiyor.
Oha. Oy, sana vurabiliyor muyum? Dur ben seni kabileye alayım.
<chuckles> Öldüm birazcık.
<laughs> Dur bekle. Seni sana bir senin kabile seni bir kabileye alalım ama bir kabile kurmamız lazım.
Konuş artık.
Ben bu arada taş balta yapabiliyorum. Kamp ateşi yapabiliyorum. Bir de mızrak yapabiliyorum. Oğlum bu çok güzel. İlk dakikadan bulmamız çok çok iyi oldu. Bununla dehşet meyveler toplarız biz. Kendimize güzel açık bir yer bulup oraya bir ev yapmamız lazım kanka. Şimdilik bizi idare edebilecek bir ev lazım. Peki aa denizin kenarına yapsak acaba saldırırlar mı lan? Ege buraya ne diyorsun? Küçük bir ev.
Şunları alabiliyor muyum?
İkimiz de gidip güzel böyle bir toplanalım. Güzel böyle bir her şeyden ben ağaç, odun, modun toplayayım. Sen de dinozorla meyveleri falan topla kankacığım. Ondan sonra ortada buluşalım. Bulduğumuzda e, sandığa koyalım. Fazla fazla lootlanmış olalım, öyle girelim. Okey mi?
Tamam.
Hadi gel gidelim. Gel şimdi güzel böyle bir tane adam akıllı bir raptor maptör bir şey avlayalım. Gece bak güzel böyle bir fight'a çıkalım. Gel senle.
Metal mi bu?
Garipime gitti. Niye öyle garip renkli bu? Meşaleden dolayı mı acaba? Gel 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 boş ver gel.
O metal bu. O, bir dakika.
Harbi mi?
Tam sabah oldu artık ya.
Bırakalım ocağı. Gel gel gel. Bir ocağı bırakalım öyle gelelim. Şimdi kankam bunu koydum tamam mı? Uf döndüğümüzde çok sağlam şey olacak. Gel bakalım şöyle ormana doğru dalalım seninle güzel böyle. Oğlum metali direkt dene bakalım.
Sana vursam yanar mısın?
Of ya mı?
<chuckles>
Aha raptörler var, hem de iki tane. Görüyoruz. Şimdi bunları bir almamız lazım. Bu bölüm bunları almak şart. Her şeyimizi yaptıysak bunları da almamız lazım. Değil mi Ege? Ege bir dönme oğlum götünü. Ne yapıyorsun Ege? Biz şu taşa çıkarsak belki bir ihtimal daha yukarıda olabilirsek.
Abi iki kişi sen hangi hileli çiziyorsun? Sen iki kişi hangi hileli çiziyorsun abi?
Beni anlamadım ha. Allah! Allah Ege!
Abi.
Ege kaç! Allah Ege! Ege kaç! Ege kaç!
Abi kaç derken.
Allah!
Abi.
O ne oğlum?
Abi Raptor'ların level'a baktın mı?
Yok bakmadım. <laughs> Bakamam ki kristalimiz yok. Bizim malzemelerimizi almamız lazım Ege. Dur yavaş yavaş böyle gitsek. Götüm götüm böyle sessiz sessiz gitsek. Yavrum bir sus bir dur ya.
O ne lan?
Ege oturarak geliyorsun değil mi Ege? Oturarak gel Ege.
Tamam.
Oh, gel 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 gel. Gel abi gel, aldık onu. Ben benim lootumu görüyorum şu an, aldım ben. Seninki solda mı?
Evet.
Aldım ben.
Ben de aldım.
Ege çıtırından kaçıyorum ben. Ege kaç. Ege kaç geliyor Ege. Bizim şimdi raptör düşürmemiz lazım ama nasıl yapacağız? Şunun üstüne çıkalım. Bunun üstüne çıkamaz.
Ben pek çıkamayacağımı sanmıyorum ama. Abi göremiyorum.
Raptör nerede? Ege şimdi bir, bir ürkütücü bir hareket yapsam. Burada bekle, tamam mı? Bekle burada.
Tamam. Raptor görsen sıkayım mı?
Yok. Raptörü görürsen zaten ben ölmüş olacağım büyük ihtimalle.
Abi yok gibi ama gelemiyorum.
<clears throat> Oğlum orada bir şey yiyor kanka.
Allah gördüm. Kim mi onu?
Ben vurdum bir.
Geldi.
Allah ikisi geliyor. Aa Ege, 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 Ege. At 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 at. Ege, lan bana attı. Ben sıçtım Ege.
Ha vurdum. Gel abi. Aa gelemiyorlar.
Aa Ege. Aa bayıltırız. Ege vur vur.
Kafasına vur abi kafasına.
İkisini sağdakine sağdakine. İkimiz de sağdakine. Allah Ege bayıldı o. Ege o bayıldı tamam.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Tamam tamam. Kaçmaz o. Bizi arıyor bence.
Abi gitti.
Aa bayıldı. Ege. Ege sen bunu al.
Abi inerek baksana.
Sen, sen, sen bunu et al. Sen bunu et at. Sen bunu et at. Allah. yetmiş sekiz level.
Balık yer mi bu?
Ege balık bilmiyorum. Her türlü ne bulursan koy. Et bul. Et bul acil.
Bu, bu da yetmiş sekiz level lan.
Ege sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya bizim. Şunu keselim. Şunu keselim. Gel gel gel. Şunu keselim. Şu, şu.
Kaplumbağa mı?
Kaç level bu? seksen yedi vurma. Vurma vurma. Sakın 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 sakın. Ege et lazım bana. Bütün pişmiş etim senin olsun. Al.
Dur! Donumu da vereceğim.
Al yiğidim. Oğlum bu bir çıkacak. En az seksen beş level falan çıkacak. Bu, bu dişi sendeki ne?
O da erkek.
Of bunların direkt yumurtasından var ya. Ege. Raptör bile evcilleştirebiliriz Ege. İyi yakaladık lan. Kanka yüz on tane deri. Bizim bol bol hayvan kestirmemiz lazım bunları. Bunlar bol bol deri toplasın kanka. Aha. O zaman benim Raptör'ün ismini izleyicilerden birisi versin. Chat. Oğlum yüz on level. Bu ne? Oğlum bir K canı var. Bu ne yaptık lan biz oğlum? Ne yaptık? Biz oyunu bitirdik kanka. Bir tane böyle çok abartı olmayacak şekilde böyle bir dinozor bulalım. Bunların gücünü bilmiyoruz. Hani nedir ne değildir. Şimdi öldürtmeyelim bunları. Bunlar çok önemli canavarlar. Mesela şunun level'ı kaç? Şunu bir yedirttirelim kanka. Kanka T'ye basılı tut, hedefime saldır de.
Buna
Allah bir şeye saldırıyorlar.
Ne yediniz lan?
Paramparça ettiler. Şimdi kanka aa bak bunu da yedirtebiliriz. Şunu da bir yesinler. Oha vallahi saldırdılar.
O
Bu ne oğlum? Kanka çürüttüler.
abi
Deri meri topluyorlar. Deli gibi deri topluyorlar. Bunlarla deli gibi deri toplarız. Oo gel gel gel. Bunları eğer de yapacağız gel. Eğer yapana kadar kanka. Oğlum raptör sürüsü yaptık ya lan. Suya sokmamamız lazım ama. İki tane canavar aldık ya Ege. Bundan sonra kendimize üst baş yaparız. Bir de buna bir de buna bir de buna. O Triceratopslar nerede? Onlar bize saldırıyordu. Getir bakayım şunları. Getir bakayım şunları getir getir. Hayırdır oğlum bunlara?
o devlere mi?
Saldırın oğlum. Kopartın lan. Kapat. Hayırdır lan sana? Az önce vuruyordunuz oğlum. Ha? Köpekler size akıllı olun ha.
Abi bize ne vuruyordu az önce, ben göremedim.
<laughs> Hemen şiveye girdim. Ege. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Ege?
Abi.
Ben de aynı şeyi mi düşünüyorsun Ege?
A abi. Mi?
İki tane ufak bir tane kocamana yapıştır gitsin Ege. Allah Allah ağzıma sıçtı. Bana çok vurdu. Ah!
Kapatayım mı? Aa öldüm.
Öldüm ben.
Öldüm. Abi
Raptorlar ölmesin. Raptorlar ölmesin. Oo.
öldü mü?
Parçaladılar. Aralarında şimdi bu, bunu da tabii tabii bunlardan yavru mavru oluyor kanka, yumurta oluyor.
Üçüncü Raptor'u görürüz belki.
Sonradan bu yumurtaları şey yapıyoruz. Şimdi bunlara biraz da saldırı bas. Aa bak çiftleşiyorlar. Metal mızrak.
Kaplumbağa yeseler mi ya?
Yedir bakalım kaplumbağayı da. Oğlum etrafımızda hiç hayvan kalmadı. Dur. Lazım olur belki.
Abi eee
Oğlum bu nasıl bir vuruyor kanka? Bunlar nasıl vuruyorlar?
bir tane hayvanımız oldu.
Aa yumurtası yumurtası geldi. Döllenmiş raptor yumurtası bir de. Buna, bunu bir şey yapmamız lazım.
Ver bana bir yere.
Oğlum Ege çok güzel ilerledik lan Ege. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar bitirelim. İki tane canavar aldık. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. İkinci parti gelecek videonun.